Arkadaşlar tekrar selamlar. Şu ana kadar ne yaptık? SEO eğitimi için SEO eğitimi ile ilgili kullanmamız gereken anahtar kelimeleri tespit ettik. Tespit ettiğimiz anahtar kelimeleri ChatGPT'de pardon, tespit ettiğimiz anahtar kelime ile ilgili ana sayfadaki kullanacağımız anahtar kelimeyi belirledik. Belirlediğimiz anahtar kelimeyi ChatGPT yardımıyla structure yapısı ve keywordlerini bulmaya çalıştık. Ve şimdi artık ne yapacağız? Bu web sitesinin yazılarını hazırlayacağız. Web sitesinin yazılarını hazırlarken ben Google Docs kullanıyorum. Yani bu bizim bildiğiniz Word'e benziyor ama dediğim gibi ben bulut sunucusunda çalışmayı ve Google'un araçlarıyla çalışmayı sevdiğim için size tavsiye ediyorum tekrardan. Şimdiye kadar ne kullandık? Google Slides kullandık, Google Keyword Planner kullandık, Google Docs kullandık. Olabildiğince Google'un kaynaklarıyla gitmek bence daha da verimli oluyor. Hem bulut sunucusunda çalışmış oluyorsunuz hem de verilerinizi Drive'ınız üzerinden yedekleyebiliyorsunuz. Şimdi buraya geldiğinizde yeni bir doküman oluşturdunuz. Bu bildiğiniz Word'la aynı mantık. Buraya ilk başta şey yazın. Yaptığınız işi yazın. Şimdi ChatGPT'ye geri geldim. Şimdi bize bir web sitesini gözünüzde canlandırın arkadaşlar. Bir web sitesi nereden oluşur? Header'dan oluşur, body'den oluşur ve footer'dan oluşur. Header kısmında bir menü vardır. O menünün altında da bir genellikle bir slogan var, bir yazı, bir de karşınıza bir görsel oluşur. Biz buna UI, UX tarafında Hero Content diyoruz. Hero Content ve Hero Image. Yani bir insanın landing page'e ilk girdiği zaman sizi karşıladığı ekran Hero Content ya da Hero Image'tir. Bir tane hızlı bir şekilde örnek verebiliriz. Apple sitesine girelim. Apple Türkiye. Bakın ne oldu? Hızlı bir şekilde bizi burası karşıladı. Burada bir görsel. Çok bizi yormadı ve hızlı bir şekilde bunu gösterdi. Şimdi normalde Apple'ın tabii bir anahtar kelime hedeflemesine gerek yok. Zaten kendisi bir marka olduğu için ama normalde anahtar kelime hedefleyen biri olsaydı biraz daha yazı farklı olabilirdi. Neyse, devam ediyorum. Şimdi biz SEO dersleri ne hedeflediğimiz için şimdi şunu diyoruz. SEO derslerini için bir hero content'e, bir title'a, bir de sloganvari bir paragrafa ihtiyacım var. Şimdi burada belirtmeniz gereken şeyler bu. İlk title'da ona bir kurallar vermeniz lazım. Kurallar. Title'da SEO dersleri kesinlikle geçmeli. Çünkü neden? Bizim anahtar kelimemiz bu olduğu için H1'de kesinlikle SEO derslerini geçirmesini isteyeceğiz. Sonra Hero Content Toplam 7-8 cümle olmalı. Çünkü çok fazla cümle olmaması lazım. Hero Content cümle olmalı. Slogan vari laflar geçirmelisin. Ve içerisinde mutlaka SEO dersleri anahtar kelimesini de geçirmelisin. Ayrıca burayı not olarak düşüyorum. Yukarıda bulduğum anahtar kelimeleri organik bir şekilde Hero Content içerisinde geçirmeye çalış. Geçirdiğin anahtar kelimeyi bold yap. Şimdi yaptığımız şeyi anlatacağım. Bakın, şimdi bize bir Hero Content SEO dersi, dijital başarınızı şekillendirecek bilgileri keşfedin. Güzel bir başlık seçimi oldu. Burada farkına vardığınızı istediğim bir şey var. Bakın burada Erdolu.com.tr'yi kullandı. Yani benim ona yapacağım web sitesinin adını. Çünkü bu neden? Biz bir konuşmaya devam ediyoruz. Yukarıda o bilgiyi vermişim ona. Çünkü sonuçta bu sadece bir makale değil, aynı zamanda bir web sitesinin landing page. O yüzden o bilgiler doğrultusunda yazması gerekiyor. Bakın burada bir SEO derslerini burada da kullandı. Burada bir SEO eğitimi kullandı. Şimdi başka ne kullanmış? SEO derslerini bir daha kullanmış. Şimdi yukarı geliyorum. Bize ilk verdiği şeyde. Bakın SEO eğitimi burada. SEO dersleri online'ı kullanmamış. Google SEO derslerini kullanmamış. Genel olarak bu şekilde yapmış. Şimdi bir yazıyı okuyalım. Dijital dünyada öne çıkmak için başlangıç noktanız olan SEO dersleri Erdolu.com.tr'de sizleri bekliyor. Erdolu.com.tr sizleri bekliyor. Güzel olmamış. Çünkü oranın bir marka ismi yok. Marka ismi olması lazım. Web sitenizin sıralamasını yükseltmek ve hedef kitlenize daha etkin bir şekilde ulaşmak için ihtiyacınız bilgiler burada falan filan. Sonuç olarak bir yazıyı okuduğunuz zaman gördüğünüz gibi doğru düzgün bir hero content oluşturmuş. Yani düzelmesi gereken yerler var. Şimdi biz bu hero content'ı alalım. Öncelikle tabii ki başlayalım. Dokümanımıza geldik.
Pardon. Şimdi bunun bu bold olması yetmez arkadaşlar. Buraya gelip bunun başlık 1 olduğundan emin olun. Çünkü özellikle CMS mi kullanıyorsunuz, özel yazılım mı kullanıyorsunuz, WordPress mi kullanıyorsunuz bilmiyorum ama kullandığınız yazılıma bunları direkt aktarırken doğru, efektif bir şekilde aktarmak önemlidir. Yani siz bunu dokümantasyonunuzda çok doğru bir şekilde kullanın ki sonra bunu aktarırken rahat. Yani bu sadece bold olmasın. Burada bunun şeyi başlık 1 olsun. Çünkü bu bir H1. Şimdi tekrar geldik. Hero Content'i. Şimdi artık bu Hero Content'i birebir kullanmayacağız. Şimdi artık yazı içerisine geçirdiğimiz için bunu bir bakalım nasıl düzelteceğiz. Dijital dünyada öne çıkmak için başlamak SEO dersleri. Bu arada size tavsiyem yazı içerisinde kullanması gereken keywordleri de alın buraya. Şunu da şöyle başlık 1 diye de paragraf olarak normal metin olsun. Şimdi burada en azından kullandığımız keywordleri kendimiz SEO dersleri online. Dijital dünyada öne çıkmak için başlangıç noktanız SEO dersleri. Erdolu.com.tr'de sizleri bekliyor. SEO derslerini. Burada kendi düzenlemeler yapmanız gerekiyor. Yani tamam, ChatGPT size bir içerik oluşturdu ama tamamen o içerik üzerinden gitmeyin. Çünkü bazen tam istediğiniz sonucu ortaya çıkartmayabilir. Dijital dünyada çıkmanız başlangıç noktanız olan SEO dersleri. Bu da doğru bir başlık yazı olmadı. Burayı da değiştirdim. Web sitesi bilgiler için şimdi buraya geldim. Şimdi birazcık daha SEO derslerini burada kullanmak daha mantıklı oldu. Web sitenizin sıralamasını yükseltmek, çünkü buraya gelen kişi web sitesinin sıralamasını yükseltmek istiyor. Hedef kitlesini daha etkili bir şekilde kullanmak istiyor. Dijital varlığı güçlendirmek istiyor. Bir SEO dersine ihtiyaç duyuyor. Erdolu.com.tr'nin değil de Erdolu SEO dersleri olarak. Burada önemli olan nokta şu. Marka isminizin yanında bu Anchor barda anlatacağım. Hedeflediğiniz anahtar kelimenizi geçirmeniz olarak sunduğumuz, artık sunduğu değil sunduğumuz olacak. Kapsamlı SEO eğitimi temel bilgilerden uzmanlığa kadar uzanan bir yolculuk sunar. Anahtar kelime analizi, backlink stratejileri ve daha fazlasını içeren detaylı dersler için kendinizi geliştirin. Erdolu.com.tr dijital pazarlama dünyasında başarılı giden yolda rehberiniz olacak. Bu sloganımız kısmını da sildik. Bize artık bu kadarı yeterli. Ne yaptık? ChatGPT'nin yazdığı şeyi kendimize göre eğittik. Ne yaptı? SEO eğitimi burada, SEO dersleri burada geçti.
Yazının ilk H1'inde kesinlikle anahtar kelimeyi kullandık. Hero Content'te kullandık. Artık structure yapısını oluşturmaya sıramız geldi. Şu ana kadar bu anahtar kelimelerin hiçbirini kullanmadık. Yavaş yavaş bu anahtar kelimelerini de kullanacak şekilde devam etmemiz gerekiyor.